Arkadaşlar merhaba. Ben bugün okuldan yeni çıktım ve o yüzden de benim daha zamanım var. İlk önce yemek yiyeceğim. Ondan sonra kıyafetimi giyeceğim, giyeceğim ve Ela'nın mezuniyetine gideceğim. Berkay nerede? Arabada uyuyor. Burada uyuyor arkadaşlar. Şimdi ise yemek yemeye gideceğiz. Arkadaşlar yemeğimizi bekliyoruz şu an. Berkay ise bekleyemedi. Dondurma yiyor. Bakın da var. Hayır. Ha? Güzel. <laughs> Berkay olmaz diyor ama ben yedim. Hayır. Arkadaşlar yemek yiyoruz. Dur vereceğim sana da. Bekle dur vereceğim. Al Berkay. Arkadaşlar tekrar merhaba. Biz buradaki topları topluyoruz şu an. Berkay ise şey atıyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce ben üstümü değiştireceğim, sonra ise Berkay değiştirecek. Arkadaşlar ben giyindim, şu an ben hazırım. Berkay önden gidiyor, koşuyor. Berkay'ı da giydirdik, şimdi ise gidiyoruz. Berkay'a ışıklı ayakkabısını giydirdik dinozorlu, ben ise bunları giydim. Ben, ben su içmeye gidiyorum. Evet, ben de içeceğim.
Merhaba arkadaşlar. Şu an bugün e, bizim partimiz ve bugün çok eğlenceli, gördüğünüz gibi çok insanlar var. <laughs> Gerçekten de. Ben videosuna çıkıyorum. Aferin.
Teşekkür ediyorum.
Magomed Biçuev.
Üç. Mezunuz artık. Topla gel.
Cesaretlendirin. İyi bir insan olmanın ne kadar önemli olduğunu anlamaktan vazgeçmeyin. Sizlere güveniyorum ve inanıyorum değerli velilerim. Konuşmamı Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözüyle bitirmek istiyorum. Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Sevgiyle kalın. Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Bu güzel gecede de e, kıymetli size ayrıca teşekkür ediyorum. Böyle güzel çocuklar yetiştirdiğiniz için, böyle güzel, e, değerli, e, ahlaklı, güzel ahlaklı çocuklar yetiştirdiğiniz için ayrıca
Yar yar yarım var. Hoppa. Şu gönlüm yaralı. Bir dost bulup sevemedim, hem güzele paralı. Bir yar bulup sevemedim, hem güzele. Hazır mıyız? Şişeler. Şişeler. Çamura mı düştün yar bensiz? Rakıda mı içtin edepsiz? Yar yar, yar yar. Haydi bakalım biraz ağırlayalım, Ankara usulü gelsin şimdi. Ay ay.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an yarışma yapacağız. En son e, dans eden bırakan yapacağız. Bu arkadaşlarımızla yapacağız. Aa, başladı.
Evet sayın dostlarım, ilk dalı diyoruz. Yalnız söyle.
Dalı gevreklendir, havanı basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Bravo size. Eller gelsin eller.
Arkadaşlar biz şimdi geri döndük. Ela'nın mezuniyetinden sonra çok güzeldi, çok güzel dans ettik. Şimdi ise uyuma vakti. Öpüyorum sizi. Bay bay. Bay bay.